Gözyaşlarıma sakladım duygularımı, konuşmasınlar diye. Dil acı konuşur, ona bırakmadım. Akan sulara anlattım, gökyüzünde kanat çırpan kuşlara. Yuvasına dönen göçmenlere sundum da, kahırlandım sessizce. İçime akıttım gözyaşlarımı. Yüreğim bade şarap sansın kadehimden içtiğim. Tutamadım elimle giden yıllarımı. Andım boş duvarlara, sessizce.
Sensizlik haram bana, gücüm yok yalnızlığa.
Çırpınan kanatsız kuşlarımı dilim döndüğünce acıtan çıplak kalmış çaresizliğimi gökyüzünde parlayan yıldızlara, batan güneşlere sakladım solgun yüzümü.
Sensizlik
Ay ışığında hüznümü anlatamadım.
gülemem,
Akıttım içime dinsin diye.
sevemem,
Gözyaşlarımın, hıçkırığımın zifrinde kaldı yüreğim.
kimse istemem.
Karanlığın kırgın bozkırlarında gönlümün alev alev yanan suskunluğu.
Nurlar yağdırsa, kara kış bahar olsa da, yoksa eğer istemem.
Zehirlerini akıttım biçareliklerin ayaklarına.
Verdim,
Yaydım sahralarına çığlıklarını acıyan için.
gönlümle dertlerim, dualarım sensin.
Suskunluğunu gömdüm. Gözyaşlarına sakladım çığlıklarımı.
Seni ben kahrolsam da, seni ben günah olsam da, severim öldükten sonra da.
Suskunluğunu gömdüm. Suskunluğunu gömdüm. Gözyaşlarına sakladım, gözyaşlarına çığlıklarımı, çığlıklarımı, çığlıklarımı.